Başla. Başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Poyraz'ım. Beni bilirsiniz tanıdıklarım. Bugün YouTube'da Minecraft videosu ediyorum. Hadi bakalım. Önde önde diri bağlantımızı yaptı. Hadi bakalım. Ama motorumu da binelim. Yok. Motor battı. Mo yine de bir tane daha motorumuz var. Hadi ben motora bindim. Dirin için videolar diyorum bakın. dört T L. Ay o gel. En heyecanlı yerinde. Motordan motordan atladım. Gel lan buraya.
Arkadaşlar ben de video çekiyorum. Bu benim kardeşim.
Gel lan buraya.
İstiyorsanız bu oyunu yükleyebilirsiniz.
Bay Doktor T V yazın oraya.
Bay Doktor T V yazın, bu çıkıyor hemen.
W W nokta Bay Doktor T V.
Yazın hemen çıkarız. Arkadaşlar Poyraz abiniz oynuyor şimdi. O benden bile iyi. Kanalımın ismi de Ayaz Pro Y T Boke. Poyraz'ın kanalının ismi de Poyraz.
Motorla atladım buradan. Motorla atladım.
Aferin. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Yok, kapatma.
Ha tamam, kapatmıyoruz.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar oyunu hemen bir he, durdurmamız gerekiyor. Şimdi okula gideceğiz zaten. Hemen.
Benden iyi oyun.
Arkadaşlar geri geldik hemen. Bir şey olmuş lan buraya. Hı, tamam. Ne yapıyorsun kardeşim? Adam delirmiş. Na şuradan bir araba almaya çalışalım. Şu motora binelim, hadi gidelim.
Ya ben
Tamam arkadaşlar, videoyu kapatmamız gerek. Birazcık hemen okula gideceğiz. Nereye bastın oğlum?
yüz bin altın geldi bu video. Bir ah.
Beğeni atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Her
Ay motor motorla yokluktan atladım ve yüz bin altın geldi mi?
videoyu nasıl paylaşacağız?
Bilmiyorum ama. Onlar gördü, ben bilirim. Ben Bayramların
Buralarına da yazıyorum. Kapakları yırt, belki yırtar bu sayfayı.
Anne şey nerede? Bu benim değil mi?
Ay o videoyu patladım.
Anne bu mu benim, baksana. Dur arkadaşlar hemen başlatayım ben. Arkadaşlar kapatmamız gerek. Bay bay. Okula gideceğiz şimdi. Arkadaşlar bay bay. Şimdi kavga çıkacak zaten. Ve hadi bay bay. Sizi çok seviyorum.